Sanırım hepimizin içinde yaratıklar var. Sadece hepsini yere bırakın. Benim adım Misty Lee, çizgi film ve video oyunları için yaratık ve seslendirme sanatçısıyım. Yüzden fazla yaratık seslendirdim. Tıklama sesinin yaratılmasına yardım ettim. The Last of Us için. Bu seslerin çoğunun ilham kaynağı etrafa bakıp bir şeyler dinlemekten geliyor. Ama asıl iş insanların düşündüğünden çok daha incelikli. Sadece sesi yaratmakla kalmamalı, aynı zamanda o sesi hissederek yaratabilmeli ve o hikayeyi anlatmak için gereken nüansı verebilmelisiniz. Diş hekimliğinde on üç yıl geçirdim ve başkalarının programlarını bir araya getirmekten bıktım. Ses oyunculuğunda en çok sevdiğim şey, oraya gitmek ve anında çözmek çok özgürleştirici, özgürleştirici ve eğlenceli. Bilemiyorum. Bazı insanlar için bu dehşet verici olabilir. Benim içinse çok iyi bir zaman.